Hepinize tekrardan merhaba arkadaşlar. Bir önceki videomuzda past tense'in was were yani isim cümlesini incelemiştik. Bu videomuzda da was were ile ilgili alıştırmalar yapacağız. İlk alıştırmamızda bizden cümledeki boşlukları was wasn't ya da were weren't ile doldurmamız isteniyor. Hemen başlayalım vakit kaybetmeden. Ee, bu arada ben burada soruları çözerken isterseniz siz şu anda videoyu durdurun. Kendi cevaplarınızı yazın. Ardından tekrardan videoyu izleyerek benim cevaplarımla kendi cevaplarınızı, yani doğru cevaplara kendi cevaplarınızı kıyaslayın. Hemen başlayalım. Bob is ill today. Bob bugün hasta. Fakat but he blah blah healthy yesterday. Dün sağlıklıydı diyeceğiz. Ee, he'nin yardımcı fiili was idi. He was healthy yesterday. iki. Blah blah you tired last night. Yardımcı fiilimiz başa geliyor çünkü burada bir soru söz konusu. You'nun yardımcı fiili were'dü. Devam edelim. üç. I blah blah not at home. Buradaki not bize cümledeki olumsuzluğu gösteriyor arkadaşlar. Yesterday morning. Dün sabah evde değilmiş. Bunu söyleyeceğiz. I'ın yardımcı fiili was idi. Was'ın olumsuz hali ise wasn't arkadaşlar. dört. Susan angry last night. Susan he she'den birisine girdiği için yardımcı fiilimiz was olacak. Was Susan angry last night? Susan dün gece e, sinirli miydi? beş. My mother blah blah in Izmir last week. Annesinin geçen hafta pardon annesinin geçen hafta İzmir'de olduğunu söylüyor. My mother he she'den birisine girdiği için yardımcı fiilimiz was oluyor. altı. Jim and Pam. Burada bir nasıl desem şaşırtmaca var önümüzde. Jim and Pam arkadaşlar. Onlar yani they olur. They'in yardımcı fiili ise hatırlayacaksınız were idi. Neden weren't oldu? Çünkü burada bize bir olumsuzluk verilmiş. Not ile they weren't ya da Jim and Pam weren't at school two days ago. İki gün önce Jim ve Pam okulda değillermiş. It's cold this week, but it blah blah not cold last week. Geçen hafta soğuk olmadığından bahsedeceğiz. Ee, öznemiz it. O yüzden cevabımız wasn't olacak. Blah blah you hungry. Sorry. Blah blah you hungry. fifteen minutes ago. You. Yardımcı fiilimiz were.
My dad he, she, it'ten birisine girdiği için my dad he, she, it'ten birisine girdiği için e, buradaki yardımcı fiilimiz was olacak. Devam edelim. My best friend. Benim en iyi arkadaşım. He, she ya da it'ten birisi olacak. Bu yüzden cevabımız yine was. My best friend was absent yesterday. Hemen bir sonraki sayfadan devam edelim. Bir sonraki sayfaya geçmeden önce şurada size birkaç bir şeyden bahsetmek istiyorum. Present Simple Tense ile Past Simple'ın e, karşılaştırılması. Arkadaşlar, bu iki tense'in, bu iki zamanın en basit karşılaştırma olayı bir, zaman zarfı, iki, yardımcı fiiller. Present Simple Tense'de ya da Simple Present Tense'de zaman zarfımız e, bugünü kapsar ya da bu haftayı kapsar. Geniş bir zamanı kapsar. Ve e, yardımcı fiillerimiz de am is are'dan birisidir. Past Simple'da ise her zaman geçmiş zamandan bahsetmek zorundasınız. Ve yardımcı fiilleriniz yani helping verb'leriniz was ya da were olmak zorunda. Burada gördüğünüz gibi zaten aynı şeylerin altı çizilmiş. This week, today, yesterday, last week. Today, now, yesterday, two weeks ago. This year, last year. Today, Monday. Karşılaştırılması gerçekten basit. Herhangi bir sorun yaşayacağınızı düşünmüyorum. Eğer herhangi bir sorun yaşarsanız Classroom üzerinden ya da e, WhatsApp üzerinden bana ulaşabilirsiniz. Devam edelim. Peki bu etkinliğimizde bizden ne istiyor? Diyor ki correct the mistakes in the following sentences. Cümlelerdeki hataları düzeltin. Example'da da verdiği üzere, yani örnekte de verdiği üzere is, was yani yardımcı fiillerle ilgili bir sıkıntımız var cümlelerde. Yine bunu, bu videoyu da durdurup, şu anda durdurup kendi cevaplarınızı yazıp ardından benimle birlikte cevaplarınızı kontrol edebilirsiniz. Mary was at home now. Now ve was. Eğer now kullanıyorsanız was kullanamazsınız. O is olmak zorunda. Tom and Jerry last night. Eğer geçmiş zaman kullanıyorsanız am is are'dan birisini kullanamazsınız. Diğer bütün örnekleri de aynı şekilde hızlıca yapalım. My grandmother is in London four years ago. Büyük annem dört yıl önce Londra'daydı diyeceğiz. Fakat burada is kullanılmış. Geniş zamandan bahsedemezsiniz böyle bir durumda. Yani was kullanmak zorundasınız. <clears throat> Are they tired yesterday? Dün onlar yoruldular mı diyeceksiniz ama sıkıntımız are. Hemen düzeltiyoruz ve were'e çeviriyoruz. Jim wasn't hungry right now. Right now şu anda demek. Şu andan bahsediyorsanız wasn't kullanamazsınız. The weather is rainy last week. Geçen hafta hava yağışlı değilmiş. Fakat geçen haftadan bahsediyorsanız is kullanamazsınız. Was kullanmak zorundasınız. Devam edelim. Bir etkinliğimiz daha var burada. <clears throat> Complete the sentence with the correct form of the verb be. Make positive or negative sentences. Olumlu ya da olumsuz cümleler oluşturacağız ve be'yi kullanacağız burada. Peki be nedir? Be'den bahsetmiştim. Olmak fiili. Bir dakika. Olmak fiiliydi. Aslında was were de be'ye göre çekimlenmekte. Am is are da aynı şekilde be'ye göre çekimlenmekte arkadaşlar. Yani be'nin çekimlenmiş hali am is are ya da was were'dır. Buradaki cümlelerimizde de bunların olumlu ya da olumsuz hallerini kullanacağız ve ortaya mantıklı bir cümle çıkartacağız. Yine isterseniz burada videoyu durdurun, kendi cevaplarınızı yazın, ardından benimle beraber cevaplarınızı kıyaslarsınız. Evet, cevaplandırmaya başlayalım arkadaşlar soruları. Örneğimizde demiş ki last year I was at high school, but this year I am at university. Gördüğünüz gibi this year ve last year buradaki ayırt edici faktör olmuş. Yesterday, so we didn't go swimming. The weather blah blah sunny yesterday. It blah blah rainy, so we didn't go swimming. İşte arkadaşlar cümledeki temel mantık şu. Havanın dün güneşli mi yoksa güneşli olup olmadığı, güneş değil mi? Bunu bilmemiz gerekiyor. Bunun için de e, ikinci bir cümle vermiş bize. It blah blah rainy, so we didn't go swimming. Biz bu yüzden yüzmeye gidemedik. Eğer yüzmeye gidememişsek hava demek ki e, güneş değil yağışlıymış. Bu yüzden the weather wasn't sunny yesterday. Dün hava güneş değildi. It was rainy, so we didn't go swimming. Today. Dediğim gibi zaman zarfı yardımcı fiilimizi belirlememizde bize e, yardımcı olacak. Today my sister is at home, so I can play with her. Yesterday. Yesterday geldiğine göre past tense yapacağız. She'nin yardımcı fiili was idi. Yesterday she was at school. I blah blah alone at home. I was alone at home. Bugün kız kardeşim evde. So I can play with her.
Böylece onunla oynayabilirim. Yesterday, dün, she was at school. O okuldaydı. I was alone at home. Ben evde yalnızdım. Altta bir diyalog var. Bakalım hemen. Ahmet diyor ki, There any students at school last week? Geçen hafta e, hiçbir öğrenci e, pardon, geçen hafta öğrenci var mıymış okulda onu soracak. Öznemiz students. Bu yüzden yardımcı fiilimiz were. Devam edelim. Olumsuz bir cevap var. No. No'dan sonra wasn't ya da weren't gelecek. Öznemiz students olduğu için buraya weren't geldi. It blah blah holiday last week. Geçen hafta tatilmiş. Öznemiz it. Yardımcı fiilimiz was. We can play football this week because I blah blah very busy. Şimdi öyle bir şey diyor ki burada tam kafa karıştırıcı bir soru var aslında. Biz bu hafta futbol oynayabiliriz çünkü meşgul değilim diyecek. Busy genelde e, olumsuz bir anlama sahip olduğu için yani busy meşgul anlamına geliyor. Ve meşgul olumsuz bir anlama sahiptir. Olumsuzu olumsuz bir yapıyla tekrar kullanıp olumluya çevirmezsiniz genelde. Fakat burada böyle bir durum söz konusu. I'm not very busy. Bu hafta futbol oynayabiliriz. Çünkü çok meşgul değilim. I have a lot of free time this week. Bolca boş vaktim, bu hafta bolca boş vaktim var demiş. Devam edelim. beş. Very hot today. Yine zaman zarfı bize yardımcı oluyor. Ve it'ten sonra is geleceğini gösteriyor arkadaşlar. It is very hot today. We can go to the beach and swim. My brother in the army last year. Geçen yıl dediğine göre, my brother he she'den birisi olduğuna göre past simple tense yapacağız. My brother was in the army last year, but this year he is with us in Edirne. Erkek kardeşim geçen sene oradaydı. Fakat bu yıl e, Edirne'de bizimle beraber. yedi. This year Joe blah blah in Germany. He very happy there. This year kullanmış. Past simple tense'le bir alakası yok. Bu yüzden he'den sonra gelen is. The classroom clean today. Today kullanmış. Because the janitor is mopping the floors. Yesterday it's blah blah very dirty. Yesterday kullanmış.
Today ve yesterday arkadaşlar. Bize cevaba götüren zaman zarfları. I blah blah at home tonight because I should look after my sister, but I blah blah at home last night. Cümlede iki tane zaman zarfı var. Tonight ve last night. Last night bu boşluğu, tonight ise bu, baş, bu boşluğu temsil ediyor. Bir de anlamına bakalım cümlenin. Bu akşam evdeyim çünkü kız kardeşime bakmam gerekiyor. I'ın present simple tense'deki yardımcı fiili am idi. But I blah blah at home last night. Fakat bir zıtlık bağlacı bahsetmiştik zıtlık bağlaçlarından. Fakat I wasn't at home last night. Dün akşam evde değildim. onuncu cümlemize bakalım. The weather cold this week. This week, yes it. Um, pardon. Şunu şöyle yapalım. Soru cevap e, diyaloğu var önümüzde. This week dediğine göre Past simple tense'ten bahsedemeyiz. Present simple tense'ten bahsedeceğiz. Yes it is diyeceğiz arkadaşlar. Evet arkadaşlar, e, bu dersimizin sonuna geldik. Şu anda ekranda görmüş olduğunuz sayfayı Google Classroom'a yükleyeceğim. Bu sizin ödeviniz olacak. Pazar gününe kadar bitirmeniz gereken bir ödev. Toplamda yirmi beş tane örnek var. E, bunlardan birisi boşluk doldurma olacak. Yani burada görmüş olduğunuz was, were, am, is, are ile dolduracaksınız bu boşlukları. Diğeri ise scramble words dediğimiz put the words in the correct order to make meaningful sentences. Size karışık şekilde verilmiş olan size karışık şekilde verilmiş olan e, kelimeleri doğru bir sıralamaya koyacaksınız. Cümle yapısından bahsettim. Bunun da dokümanlarını yükleyeceğim. Oradan da yardım, e, yardım alabilirsiniz. Defterlerinize de bulunuyor. Keza eksik notlarınız varsa defterlerinize tamamlayın ve ödevinizi pazar gününe kadar getirin. Hepinize mutlu haftalar, sağlıklı haftalar diliyorum. Kendinize iyi bakın.